Selam arkadaşlar, Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir patik modeli öreceğiz. Patiğim iki şiş patik. Bakın şöyle göstermek istiyorum. İki renk kullandım. Lila ile beyaz. Alt kısmında dikişi yok. Arka kısmında ve şu ön kısmında bir büzme işlemi var. Bir de parçamı buradan buraya dikerek ekledim. Kenarlarında tığla oyaladım. Patiğim 37-38 numara ayaklara göre. Şöyle de bakın göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel bir patik modeli oldu. İplerime gelince, iplerim patiklik ip kullandım. Şöyle renk numarasını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın renk numarası burada yazıyor. Aynı renkte yapmak isterseniz şişlerimde 3 numara şiş kullanacağım. Eğer sizler de hazırsanız buyurun birlikte patiğimizi örelim. Öncelikle 37-38 numara ayaklara göre demiştim. Şöyle ilmek atmak için ipimizi bize yetecek kadar iki katlı yapıyoruz. Ondan sonra da ilmeklerimizi atmaya başlıyoruz. Sizler de bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. O değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi atacağız. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlmeklerimizi böyle atalım. 52 ilmek olana kadar. 52 tane ilmeğimi attım şişimin üzerine. Eğer 38-39 yaparsanız 2 ilmek daha arttırın. Her numara büyüdükçe ikişer ilmek arttırabilir. Küçülttükçe de ikişer ilmek eksiltebilirsiniz. İlmeklerimizi birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50 ve 52. Şimdi birinci ilmeğimden örmeye başlayacağım. Bakın bu şekilde düz olarak ilmeğimi atıyorum.
Bu şekilde her iki taraftan düz öreceğim. Haroşa sırası oluşturacağım arkadaşlar. Evet, ilmeklerimizi bu şekilde düz olarak öreceğiz ilk sıramızda. 52 ilmeğimizin tamamını böyle düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Evet, sıramın sonuna geldiğimde son ilmeğimi de bu şekilde düz olarak örüyorum. Geldim ikinci sırama, birinci ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya veriyorum. Yine düz. Haroşayı ya her iki taraftan düz olarak öreceğiz ya da eliniz terse alışıksa her iki taraftan ters örerek de haroşa oluşturabilirsiniz. Ben her iki taraftan düz olarak örüyorum haroşayı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bir diş haroşa gözüktü. Her iki sıra bir sıra gidip bir sıra döndüğümüzde bir diş haroşa oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada fazla anlatılacak bir şeyim olmadığı için her iki taraftan düz örerek haroşa sırasını oluşturuyorum. Şimdi sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. 52 ilmeğin üzerine ilmek arttırmıyoruz ve eksiltmiyoruz. Böyle her iki taraftan düz veya her iki taraftan ters olarak öreceğiz. Kaç sıra öreceğiz onu da söyleyeceğim sizlere. Bakın burada anlatılacak fazla bir şey yok. Şu anda iki diş haroşam oluştu. Bakın bu şekilde haroşa sıralarını 32 sıra olana kadar ilmek arttırmadan eksiltmeden 52 ilmeğin üzerine öreceğiz. Bakın şu anda iki diş oluştu. 32 diş olana kadar örgümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle birlikte sayalım haroşa sıramızı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 diş haroşa sırası yaptım. Şu başlangıç ipimiz eğer solumuzda kalıyorsa örgümüzün ön yüzündeyiz demektir. Şimdi burada ölçüsünü de vereceğim sizlere fikir olsun diye. Bakın şöyle 20 santim genişliği, 15 santimde, 14,5 santimde uzunluğunu yapmışım. Fakat şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bakın şimdi ben bu ayağı yaparken sağ ayak olarak yaptım. İpim solumda. Buradan kestim ilmeklerimi. Lila ipimle buradan döndüm. Tekrar geriye kalan ilmeklerimi döndüm. Ondan sonra ön yüzde, yani ipim solumdayken beyaz ipimi, yani şu kısmı başladım. Şimdi sol ayağı yaparken yine aynı şekilde burada ilmeklerimi keseceğim. Burada bir sıra öreceğim. Diğer sırayı dönmeden beyaz ipimi takacağım. Yani örgümün ters yüzü, ters ördüğümüz yeri örgümüzün ön yüzünde kalacak. Evet, şimdi burada ilmeklerimizi kapatacağız. Bakın ipimi arkaya veriyorum. İpim solundayken bu işlemi yapacağım. İkisini bir alıyorum. Teke düşürüp teki şişime aktarıp ikisini bir. Tekrar şişime aktardım. İkisini bir. Toplamda 52 ilmeğimiz vardı. 24 ilmeğimizi keseceğiz. 52 ilmekten 24 ilmeğimizi keseceğiz. Geriye 28 ilmeğimizin kalması lazım. Bakın bu şekilde ilmeklerimi kapatıyordum. Devam edelim. 28 ilmeğimiz kalana kadar. Yani sağ ayakta da sol ayakta da şu anda gösterdiğim şekilde kesme işlemini yapıyoruz. Orada kafanız karışmasın. Sadece sırasını size söyleyeceğim. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Bakın 2, 4, 6 ilmek daha keseceğiz. Devam ediyorum.
Son ilmeğim olması lazım. Tekrardan sayacağım, yanlış olmasın. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Şimdi bu 28 ilmeğimizi düz örelim sıra sonuna kadar. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın hala örgümün ön yüzündeyim. İpim solda ve örgümüzün ön yüzü. Buradan 24 tane ilmeğimi kapattım. Burada da 28 ilmeğim kaldı. Şimdi ben sağ ayağı yaparken burayı da lila ipimle ördüm. Bu tarafa geldiğimde beyaz ipimi taktım. Ama şimdi tersten sol ayağı yapacağım için burayı örmeden beyaz ipimi takacağım. Bütün mesele bu. Şu ipimi örmemem lazımdı. Evet. İpimi arkaya veriyorum. Orada kafa karışıklığı olmasın. Yani bir sıra örmeyeceğim. İp değişimi ön yüzde kalacak. Bakın bu şekilde. Beyaz ipimle öreceğim. Bir sıra gidip gelelim. Çünkü haroşa artık 28 ilmeğin üzerine öreceğiz. Bir diş haroşa oluşacak beyazla. Örelim ve dönelim bu şekilde. Bir sıra gittim, bir sırada dönüşte. Bakın burada iki ilmeğim kaldı. Birini örüyorum. İpimi öne getirip diğerini örmeden alıyorum. Renk değişimi yapacağımız için. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Bununla da bir sıra gidip bir sıra geliyorum. Her renkten bir diş haroşa örüyoruz. 28 ilmeğin üzerine ilmek arttırmadan, eksiltmeden bu şekilde devam edeceğiz. Bakın kaç sıra beyazımız olacak? 1, 2, 3 sıra beyazımız olana kadar devam edelim. Bir sıra lila, bir sıra beyaz, bir sıra lila, bir sıra beyaz. 3 sıra beyazımız olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramı tamamladım. Bakın son ipimi de ilmeğimi bu şekilde alıyorum örmeden. Şöyle ön yüzden göstereceğim. Bakın 1, 2, 3 sıra beyazım oluştu. Şimdi tekrar bir sıra haroşa lila ile öreceğiz.
Yine aynı şekilde bu 28 ilmeğimizi iki taraftan düz olarak örüp hem ön yüzden hem ters yüzden bir sıramızı, bir sıra haroşa sırasını tamamlayalım. Evet, yine bir sıra tersten bir sıra düzden ördüm. İpimi öne getiriyorum ve son ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın toplamda kaç sıra yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada artık lila ipimizi kopartacağız. Bununla işimiz kalmadı. Şöyle şu kadar bir şekilde koparalım. Ve artık beyazımızla devam edeceğiz. Şöyle ipimizi de arada götürelim. Bu 28 ilmeğimizi beyazımızla devam edeceğiz. Artık lila iple örmeyeceğim. 4 haroşa sırası olana kadar beyaz ipimizle örelim. Bakın şurada görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Her bir haroşa sırası 2 sıradan oluşuyor. Yani bir sıra gidiyoruz, bir sıra dönüyoruz. Bu 4 sıra haroşa yapmak için 8 sıra örmemiz lazım. Ondan sonra yine birlikte örmeye devam edeceğiz. Beyazımla 2, 4 haroşa sırası ördüm. Şu anda bakın örgünün ön yüzündeyim. Burada ilmeklerimizi kapatacağız. Bu 28 ilmeğimizi yavaş yavaş patiğimizi sonlandıracağız. Bakın ikisini bir aldım. Tekrardan ikisini bir. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kapatalım. Son iki ilmeğim kaldı. Onu da bu şekilde kapatıp, evet, burada biraz ipimi uzun kopartacağım dikmek için. Şimdi beyaz ipimizle bakın bu şekilde iğnemize takıyoruz. Şöyle patiğimizi bakın ön yüzden dikeceğiz. Şurayı eşitleyelim. Nereye denk geliyorsa aynı hizaya denk getirmeye bakalım. Bakın. Şu ilmeğimizi kapatıyoruz.
Hemen şu ön yüzden dikeceğiz. Şöyle de göstereyim sizlere. Buradan önden bir dal alıp tekrar aynı yere böyle tek dal alarak buradan bir dal, bakın buradan bir dal alarak dikeceğiz patiğimizi, şu beyaz kısmını. Bir dal buradan alıyoruz ön yüzden, bir dal buradan. Atlamadan burayı dikersek daha güzel bir görüntü olacak. Buraya kadar bu şekilde dikelim. Bu şekilde birleştirdim parçamı. Burada duran bir ipim vardı. Onunla da patiğimin uç kısmını dikeceğim. Bakın uç kısmında yine aynı bu şekilde ilmeklerden iğnemi geçiriyorum. Şurayı şöyle biraz delik bırakacağız birleştirmek için. Evet. Şimdi buraya geldik. Devam ediyoruz. Aynı şekilde ilmek atlamadan yaparsak daha güzel bir görüntü olacak. Şuradan iğnemi çıkartıp bakın şu kısmı biraz fazla büzeceğiz. Alt kısmında fazla bir büzme işlemi yapmayacağız. Şöyle ortalayacağız. Çok da daraltmayalım. Buradan böyle bağlayarak tersinden de dikeceğiz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir de arka kısmında bir dikişi var. Bakın şöyle şu uç kısmını ilmeklerden alarak böyle birleştireceğiz.
Ha kızım, gelin. Evet, bu şekilde patiğimizin uç kısmını diktim. Şimdi bir arka kısmını da dikeceğiz. Patiğimizin arka kısmını da aynen bu şekilde tersten yine bakın şu iki ucu birleştiriyoruz. Bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi şu V'lerden alıp dikiyoruz iç kısmında. Şurada ufak bir yuvarlak yapacağız topukta daha güzel dursun diye. Evet. Bakın şimdi burada şöyle buradan böyle ilmekleri alarak bir yuvarlak oluşturacağız. Şu kısımlardan bir de şuradan aldık. Böyle hafiften bir yuvarlayacağız ki ayakta güzel dursun diye. Burada ipimizi sabitleyip kopartalım. Kenar oyamızı da beyaz ipimizle yapacağız. Sizler dilediğiniz gibi bakın şuradan ipimi alıyorum. Bir zincir çekip hemen ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, aynı yere batıyorum. 3 ve 4. Zincir çekmeden bakın 1, 2, 3, dördüncüye şöyle batarak ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan yaptım. Zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4. yuvaya batarak ilmek kaydırıyorum. Yine bir zincirimi çekip aynı şekilde patiğimizin etrafını bu şekilde döneceğiz ve patiğimizi bitireceğiz. 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4 ip almadan dördüncüye ilmek kaydırıyoruz. Buraya kadar böyle patiğimizin ön kısmından döneceğiz. Buraya kadar kenar oyasını yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patiğim bitti. Gayet de yapımı kolay. Kenarlarını da oyaladım. Sadece şurasına, şu kısmına şöyle boncuk yapıştıracağım. Bu şekilde hepsi bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın şu şekilde çok da güzel ve yapımı da bir o kadar kolay. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.